Önemlisi sarımsak yağı. Hiç kokmaz.
Ay, kokmaz mı?
Sarımsak yağı, Taşköprü sarımsağının yağı tabii. Biraz da milliyetçilik yapalım Kastamonlu olarak. Taşköprü sarımsağı dünyada çok önemlidir biliyorsunuz. İçindeki etkin maddeleri sebebiyle mesela Çin'den gelen sarımsaklarda bunlar yok. Ve çam yağı. Bakın çamın yağı. Şimdi burada bakın ben bir boyut daha açıyorum. Şimdi sarımsağın üstüne bakın. Kökleri saç gibidir değil mi? Saça işi baş, sarımsak başa benzer. Her gece bir tane yutuyorduk, söylemiştik. Başınızda bir problem varsa tansiyon vesaire, unutkanlık, bir diş sarımsak yutun. Artı sarımsağın saçakları da saça işarettir. Sivri değil mi onlar da?
Ha, doğru söylüyorsunuz.
Bakın yaratıcı daha ne yapsın size?
Bakınca görmek önemli yani.
Görmek önemli tabii. Şimdi çam. Çamı bir insan düşünün. Tüyleri düşünün onun da. İşte tüyler. Tüyleriniz için çam yağı.
Sonra Tanrı trik olmasın, her tarafından tüyler çıkacak.
Hayır, kesinlikle. Yaratıcı nereden? Siz buranızı kesin, tüyünüz 1 santim çıkar. Bakın o programlanmıştır ama siz hormon dengenizi bozarsanız her yerinizden çıkabilir tabii. Yani kesin bunu, 1 santim büyür durur. Programı öyledir bunun. Saçınız öyle değildir. Mesela sakalınız da öyle değildir. Uzatamazsınız uzun böyle. Çok zordur yani bunu bırakmakta.
Çok zor, uzatan var da.
Şimdi onun için demek ki bir sarımsak yağı, iki saç bakım yağı. İç tabii bunlar ana maddeler. Bunu tek süremezsiniz. Mutlak içine badem yağı ve havuç yağıyla bunu koyduğunuz zaman inanın buğday yağı katın mesela içine. Çok çok önemli, yumuşatıcı.
Her gün mü sürecekler bunu?
Hayır, her akşam önce saçı dökülenler için söylüyorum. Bu da denenmiştir, mücerreptir. Her akşam saçınıza gece yatmadan friksiyon yaparak bunu sürüyorsunuz. Bakın elinizle 10 tane burada kanalınız vardır. İgloroterapi ilminde, akupunkturda 10 tane kanalımız var. İşte 10 kanal budur bakın. Bedeninize masaj yapmak. Aşağıdan çekeceksiniz yukarıya. Olağanüstü şeyler var ama hangisine girelim? Saçı anlatalım diyeceksiniz yine.
Tamam, evet.
Saça bakın, bunu arkaya doğru 10 defa, 12 defa arkaya doğru bunu, o yağı saçınızın dibine yedireceksiniz. Kırma yapmayın kesinlikle. Köklerini kırmasınlar saçlarının, çok önemlidir. Bunu koydunuz başınıza bir boneyle kapatsınlar. Gece bununla yatabilirler. O saçı besleyecek.
Evliler nasıl yapacak bunu?
Hayır, hiç problemi yok. Hiç problemi yok. Ama 1 saat, 2 saat durması da yeterlidir.
Karının koca.
Tabi bunu derken bol sürmeyecekler. Çok az bir miktarda 5-6 damla sürüp bunu yapacaklar. Köklere ve bu boneyi sürdüğünüzde bakın iddia ediyorum buradan yine. Ben bunların hepsinin auraları var. Sizde şu an bilgisayarım yok.
Göstermiştik, evet.
Yani enerji boyutlarını ölçen biriyim. Çamın enerji boyutunun saça uygun olduğunu ölçen biriyim. Bunu ölçen biri yok. Ve bu denenmiş mücerreptir. 3 haftada saçınızı biraz dökecektir, dökülecek olanları. Ve arkadan inanın 3 ay içinde saçlarının çıktığını göreceksiniz. Şu an isim vermek istemiyorum. Çok önemli insanların saçları çıkmıştır.
Ve dökülmeyi de kesinlikle önleyecektir ve gürleştirecektir. Ben kendimden söyleyeyim. Ailemde işte babalarım, dedelerim irsi denir mesela.
Hmm.
Şimdi mesela denir ki işte senin saçın çıkabilir, çıkmaz hocam, bizimki irsi değil. İrsi diye bir şey yok. Baba kirli, anne kirli ise ilişkiden ona da geçiyor. Halbuki bu beden temizliğiyle bedeni temizleseniz çocuğa o saç geni kırılmış olarak geçmeyecek mesela. Dolayısıyla benim saçlarım gür, ailede hiçbirinin saçı yok. Demek ki bu bakım ve beslenmeyle ilgili diye söylemek istiyorum.